Ben yaptım, sen de yap videosu. Şimdi bir önceki videoda ben hızlıca aslında bu videoları çekip size tek tek atayım, çok zamanınızı almayayım e, diye çaba harcıyorum. Bir anda zaten hepsini e, yükleyeceğim. Şimdi bir önceki videoda ne yaptık? Topladık doğum günümüzü ve iki bin yirmi beşe. Aynı zamanda ne yaptık? Tek tek yirmisini yirmi. Yani e, Ocak ayının yirmisindeki e, enerji bizim aslında e, ilk Ocak ayın, bir de anlatıyorum. yirmi Aralık'ı ele aldık ya. yirmi Aralık ve benim iki bin yirmi beş yıl enerjimi topladığımda ben Ocak ayı enerjimi buldum. Tamam mı? Şimdi on dörtte olabilir, on yedide olabilir, yirmi ikide olabilir o enerji. Şimdi ben sana birden başlayarak bunu anlatacağım. Eğer ki herhangi bir ay bu sıralamada topladık topladık, bir önceki videoyu izlersen anlayacağım. on iki ay, on ikinci ayın yirmisi ile otuz biri arası ben Ocak ayımın, Şubat ayımın, Mart, işte o bütün gelecek iki bin yirmi altıda gelecek olan tüm aylarımın enerjilerini buldum. Tamam mı? Şimdi bu bulduğum enerjiler hangi aya tekabül ediyorsa, yani Ocak ayı bir olabilir, yirmi iki de olabilir. Yani bir ile yirmi iki, işte on sekiz olabilir, on altı olabilir, her neyse. Ben aylara bakıyorum. Şimdi diyelim ki burada topladığım rakamların içinde bir enerjisi var. Tamam, topladık bir enerjisi. Şimdi bu topladığım ve sonucunda bir bulduğum o rakama e, o ay için öncelikle şuna niyet edeceğiz, edeceğiz arkadaşlar. Her ayın programını yapalım istiyorum. İşte bir hangi ayında geldiyse o ay senin başlangıçlar ayın aslında, fark et bunu. Eğer ki o ayda e, ha, önce şey yapalım. Bu ayın işte iki bin yirmi altı Ocak ayı ya da iki bin yirmi altı atıyorum e, Aralık ayın belki bir geldi. Bunu bilmiyoruz, tamam mı? E, niyet edeceğiz arkadaşlar. Rüyalarımda bilgelik almaya, işte yazın. E, on ikinci ayımın, yani iki bin yirmi altının on ikinci ayının planı yazabilirsiniz. İlk başta yazacağınız şu: rüyalarımda bu ayla ilgili bilgelik almaya niyet ediyorum. Yani niyetiniz o planı da o olsun. Neden bunu hemen hızlıca yapmak istiyorum? Yani şimdiden yapın, yirmi altıya girmeden yapalım bu planı diye. Anlatabildim mi? Onun için şimdi bir çıktıysa e, rüyalarla ilgili birinci Ocak ayı, yirmi altının Ocak ayını planlıyoruz. E, bir çıktıysa, tamam mı? Rüyalarımızda bilgeliğe de, bilgelik almaya da niyet ediyoruz ve sonra o enerjinin negatifini ve pozitifini fark etmeye çalışıyoruz. Aslında bu bir olan, yani doğum tarihine göre iki bin yirmi altının herhangi bir ayında bir enerjisi topladığında çıktıysa o ay benim başlangıçlar ayım olabilir. Ve o ayda sorumluluklarıma dikkat, dikkat etmeliyim. O ayda e, gücümü, işte kabiliyetimi, kudretimin fark etme ayım benim. Yani farkındalık olsun diye zaten hani yapıyoruz ya bunu. Onun için bunları nasıl kullanabileceğimi fark etmem lazım. Mesela bugüne kadar hiç sorumluluk almamışsın bir konuyla ilgili. Mesela evlilik senin için e, sorumluluk almak ve rahatsız edici. Tamam, okey, ben bu sorumluluğu almaya, yani bir hangi aya denk gelse o ay sorumluluğu almaya niyet ediyorum diyebilirsin. Eğer ki şunu da fark edin. E, o ayda eğer ki birilerini affedemiyorsan, birilerine kavga ediyorsan, ego savaşına girdiysen e, veya da taviz veriyorsan, bu ayda aslında senin bu rakamı negatif işletiyorsun demektir. Onun için burada senin yapacağın şeyler çok önemli. Evet, e, sorumluluğumu almaya niyet ediyorum. Yeni başlangıcımla ilgili bana bilgelik verir misin diye o akşam mesela artık e, o rakamın neyse onunla ilgili söylüyoruz ya. Bu başlangıcım için iş açacaksın. Bu başlangıcımla ilgili zihninde vardı zaten. Tamam mı? Bilgelik almaya niyet ettim dedin. İş, aşk, her neyse. Tamam. Ee, burada sorumluluğumu almaya niyet ediyorum. Ee, burada hangi hamlelerimi yapabilirim? İş açacaksın mesela. Ee, hangi işi düşünüyorsan, tamam mı? Bu iş bana nasıl kolaylıkla gelebilir? Bu işle ilgili bana kimler katkı olabilir? Bu işle ilgili e, hangi alanda, e, yani aslında mekan olarak söylüyorum. Nerede bu işi açsaydım bana katkı olabilirdi ya da e, bana katkı olacak mesela e, eşle ilgili bana katkı olacak e, partnerimin bana gelmesi için neler mümkün gibi birse burada çıkan e, şey rakam, bunları söylüyoruz arkadaşlar. Peki negatifinde olduğumuzu nasıl anlıyoruz? Dengeyi kurmak lazım. Şimdi sorumluluk almakla taviz vermeyi karıştırmayın, tamam mı? İşte ben aa, evet evlenecektim. Ayım işte bu rakamlar içinde bir de geldi. Ben evet kendime katkı olacak e, partner vesaire vesaire sordum. Evet. Fakat o ilişkiyi yaşamaya başladığımda taviz veriyorsam, tamam mı? İlişkimin sorumluluğunu almak başka bir şey ya da yapacağım işin sorumluluğunu almak başka bir şey, taviz vermek başka bir şey. Yani e, burada lütfen dengeyi kurun. Birse rakamınız, yani burada taviz mi veriyorum, sorumluluğumu ama alıyorum gibi e, farkında olun. İşte o ay mesela affetme meditasyonları yapabilirsiniz. Yani bugüne kadar kim kime kızdıysanız. Ondan sonra e, başkasını suçlamaktan vazgeçin. İşte aslında atıyorum iş atıyor, iş kuracağım. İşte babam bunu bıraksaydı şöyle oldu. Yani O ay artık bugüne kadar kimi suçladıysanız, hayatınızla ilgili kimi cezalandırdıysanız, her ne yaptıysanız bu ay sizin o faturayı çıkardığınız tüm insanları bırakmayınız arkadaşlar. Bırakacaksınız ve kendinize yeni bir yol belirleyeceksiniz. Yeni eylemlerde bulunacaksınız. O bu rakamların içinde hangi ayda bir çıktıysa o senin başlangıç ayın. Ve ona göre e, yine de yazabilirsin. Yani başına hani bilgelik almak istiyorsun ya, e, işte sorumluluğumu almak için hangi eylemleri yapabilirim diye sorabilirsin. Kendimle ilgili, benimle ilgili, ben olmamla ilgili hangi sorumlulukları alabilirim? Gerçekten orada bir çıktıysa bunu yapıyoruz ve bunları lütfen yazıyoruz. Tamam mı? Hangi aysa bu yalnız. Bak unutmayın. Bu Ocak, Ocak bir de konuşabilsem Ocak ayı da olabilir, e, Aralık da olabilir, Kasım da olabilir. Hiç fark etmez. Anlaştık. Oldu. Hemen ikinci, iki rakamının videosunu çekeceğim. Hoşça kalın.